Merhaba, ben de geldim.
Şimdi.
Ne şimdi ne? Gel. Gel, öyle kolay verir miyim?
Orada.
Öyle kolay verir miyim o paralar sana he?
<laughs>
Sen ne zannettin?
Şimdi oraya bak.
Öyle kolay verir miyim o paraları sana? Anlat bakayım.
Şimdi topları oradan atıyoruz. Girdi ya. <laughs> Oradan alıyoruz ve 200 lira. Buraya gitti 100 lira. Yani
Şimdi bu arkadaş benden harçlık istedi, tamam mı? Ben de biraz sosyalleşelim diye bir bardağın altına 200'lükler koydum. Bir bardağın altına yüzlükler koydum.
200. Hı.
Başarabilirsen kazanırsın.
Tamam.
Başaramazsan para zaten benim. Anladın mı? Ben de sana katılıyorum ki ne kadar para kurtarabilirsen.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam. Oy, çok zor.
Başarılar. Başarılar. Aa, kolay değil. Para kazanmanın zor olduğunu öğren hanımefendi.
<laughs> Hadi.
Para kazanmak o kadar kolay değil. Değil mi arkadaşlar?
At ilk sen at.
Evet. Hadi bakalım.
Oradan bir de.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi.
At.
İlk sen at.
<laughs>
Geri alabiliyor musun topları?
Bak ben senin önce alır bitirirsem parayı karışmam. Harçlık maçlık yok.
Topları geri topluyoruz mu?
Tabii yer toplayacağız topla. Oo, atacak mı lan? Ne? Aha. <laughs> Yani kusura bakmayın, ben zorlaştırdım para işini. Bundan sonra öyle kolay para yok. Bak şöyle mi atsam? Hop. Bak şöyle. Hop. Çok sessizsin Elif.
Ay dur. Şu anda büyük bir Mevla'nın içindeyiz. Baba lütfen sessiz olun.
Neyin içindesin?
Mevla.
Meblağ mı?
Mevla bilmiyorum ki. Babamdan duydum.
Aa. Direkt bardağın içine atsam ne olur şöyle Elif?
Nasıl?
Hop.
Gidiyorum.
Olmadı.
Ya kimdi ya?
<laughs> Gir gir içine gir. <laughs> Sen bekle burada, kameradan çıkma. Ben sana topları atayım, tamam mı? Tamam mı?
Benim topum daha bitmedi.
Tamam işte, ben sana topları atacağım, tamam mı?
<gasps> Giriyordu vallahi billahi giriyordu.
Tamam mı aşkım? Geliyor senin topların. Al. Al topları tabağına topla. Hadi bakayım.
Nasıl bardak top istemiyor ya?
Ama biz anlaşmıştık seninle.
Neyi?
Sen benim sözümü tutacaktın videoda.
Tutuyorum.
Tutmuyorsun ki.
Ne dedim?
Bir şey demedin. İşini düzgün yapmıyorsun. Sen kameradan çıkma.
Duydun mu?
Duydum.
Bakayım kaç kişi seyrediyor. Al. Hiç seyreden var mı? Evet, seyredeni göstermiyor ya. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ben nasıl atayım mı?
Elif. Çok uzakta görünüyor. <laughs> Merhaba.
Yaklaştım değil mi?
6 kişi seyrediyor. Dur ya. Dur. Bak biz ne anlaşmıştık?
Ama.
Kızım ama biz ne anlaşmıştık?
Tamam.
Sen hep şey yapıyorsun, hile yapıyorsun. Hayatın hile.
Tamam şurada var.
Hileyle olmaz bu iş. Geç oraya.
Şurada mısın?
Hayır geç.
Çok uzak.
Ben paramı vermem böyle kolay mı? Bak şu an 6 kişi seyrediyor. Sen tamam mı? Duydun mu?
Allah Allah.
Tamam 6 kişi seyrediyor. Ben toplarım nerede ya? Yarısı yok. Var mı? Görüyor musun top?
Evet.
Oo. Niye? Topların yerini söylemiyorum. Bir dahaki sefere daha fazla top alacağım Elif.
Tamam.
Duydun mu? Duydun mu kız için?
Duydum baba.
Aha. Kameranın şeyi bozuldu. Evet. Elif Hanım. Elif.
Efendim.
10 kişi olmuş.
Aa.
Ya.
Gel bir.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi.
Hadi.
Benim dizlerim acıdı ya.
Aa.
<coughs> Cıvılma.
Evet.
Evet arkadaşlar. Elif benden harçlık istedi. Geri gelir misin? Ben de ona böyle bir yöntem buldum. Bundan sonra paranın kolay kazanılmadığını öğrensin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bismillah. Hop.
Hadi ya. Ayakta var.
Hı. İyice içine girme de var. Hadi.
Eksen at.
Evet, evet. Püh.
Sen girecek gibi.
<laughs> <laughs> 100 liramı kurtardım. <laughs> Hadi bakalım.
Al topu al topu.
Topu alayım hadi. Biraz da top toplayayım. 200 liramı kurtarsa. Şşş. Hey! <laughs> Yakaladım. <laughs> Yakaladım. Olmaz öyle. Bekle beni bekle.
Ya.
Al bunları.
Al.
<laughs> Al bunları.
Aha. Şans işini.
Bak gördün mü nasıl sevindim 100 liramı kurtardığıma. Hadi. Ama sen de ağzına girmişsin yani.
Ya ama ben
Ayaklar, parmakların ucu bari şurada olsun yani.
kısayım.
Olmaz. Sün.
Nasıl?
Hadi.
Böyle.
He. Ben tutuyorum buradan hadi. Sün.
<laughs>
Sün. Sün. Sün sün sün.
Yere yapışacağım.
Sün sün. Sün. Elini koyma yok, elini koyma yok. Sün.
Aa böyle mi? Tut!
Hadi bakalım.
Tut!
İyi hadi. Buradan tutuyorum hadi. Sün. Sün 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 sün. Al.
Ya!
Atamadım. <laughs> Hadi bakayım. Hop. Baş.
Tut baba.
Yok olmaz.
Ya!
Ya yoruldum ben ya.
Ben de seni tutacağım.
Sen beni nasıl tutuyorsun?
Tutarım hadi.
Yok olmaz. Bak.
Hadi.
Olmaz. Şş, ne yapıyorsun ya? Düzelsene.
Ben atayım.
Olmaz.
Ayaklarım ucu değil.
Olmaz. Ay giriyordu ama ha. Böyle giderse sen topun birini sokacaksın Elif. Ya çek topunu. Ay. Çok iyi. Çalmadı.
Ya tut beni.
<laughs> Hoppa. Bereket versin arkadaşlar.
Topunu da al.
Paramı kurtarıyorum, paramı.
Topu da al.
Tamam alıyorum topu. Al.
Ya.
Hop.
Baba beni tut.
Hayır.
Güzel.
Küs.
Güzel.
Küs para küsersen para kazanma hakkını kaybedersin.
Hadi baba.
Ben anlamam. Küsersen para kazanma hakkını kaybedersin.
Ama lütfen.
Duydun mu?
Hadi ben.
Belki çok iyi yarışırsan kazanmasan bile, değil mi arkadaşlar? Belki çok iyi yarışırsan pes etmezsen kazanmasan bile sana belki bir şeyler oradan çıkabilir.
20 lira.
Hadi bakayım.
At sen.
Oradan çıkabilir diyor.
At sen.
Orada 100 lira 200 lira var.
At sen.
Ha, tut beni.
Ya hadi ya.
Hadi ya.
Ama bak sen de zırlıyorsun ya. Biz ne konuştuk? Bak istesen atabilirsin.
Tamam. Top geliyor.
Kızım bak şöyle at şöyle. Hop. Ha ha ha. Ha ha. Ay. Ya başaracaksın aslında da. Bak giriyordu neredeyse, gördün mü? <laughs> Geliyor. Ah. Az kaldı giriyordu, gördün mü? Aha!
Woohoo!
<laughs> Ay geçiyor lan.
Baba al şunu.
Top bitti. Ben kaç tane var ona bakayım, tamam mı? Sen de yerinden at. Sünme. Bak kabul etme. Tamam mı? Kaç izleyicimiz var ona bakayım. Oo, 37 izleyicimiz var. Bir beğenme var. Geliyor. Yakala.
Güzel kaleciliğime inanıyorum.
Bundan sonra da şey oynayalım mı?
Ne?
Gol atabilirsen. Hı?
Ha.
Gol atabilirsen sana para vereyim. Olur mu?
Hı hı.
O daha iyi değil mi?
Evet.
Şu benim kovayı versene. Sağ ol, teşekkür ederim kızım.
Bu da buradan.
Hadi bir yandan eğlenceli bir şeyler anlat. Şşş.
<laughs> Oraya mı girdin?
Bir yandan eğlenceli bir şey anlat hadi. Gel gel gel. Gel içine gir gel. Saymam. Ben karışmam bak.
Ya gir.
Bak arkam dönük.
Allah'ım sen bana yardım et.
Bak arkam dönük hile yapma bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha? Allah'tan yardım iste, o yardım eder.
Allah'ım sen bana yardım et.
Toplarını topla.
Allah'ım sen bana yardım et. Ya Rabbim Bismillah. Allah Allah.
Eder kızım sen eder.
Allah Allah.
Duanı bol yap.
Neyi?
Duanı bol yap diyorum. Allah her zaman yardım eder. Allah çocukları çok sever. Anladın mı?
Evet. Evet Elif. Orada bir sürü para var. Tamam mı? Birini kazan. Olmaz mı? He? Ne yapıyorsun kız? Cıvıma. Hadi bakayım. Şu topunu al orada.
Oh, oh. 200 lira. <laughs> Allah'ım.
Ayaklarım buraya değsin. Hı.
Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim.
Hadi bakalım.
Abim. Bismillah. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim.
Ah be!
Bismillahirrahmanirrahim.
Kızım bir tane düzgün bir besmele çekmiyor ki. Yarım yamalak çekiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha?
<laughs>
Önce besmele çek sonra.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak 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 zorluyor zorluyor, düzgün çek. Bismillahirrahmanirrahim. Diyorsun, atıyorsun.
Ya bu da din hocası mı oluyor?
Ya olabilir ya, Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Vay be!
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Ben de atamıyorum ya.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
<laughs> Ya şu topunu bir çeksen ortadan ya. Çek şu topunu ya. Git bu sefer toplar sen ver. Elif. Ama oynamak istemiyorum ben seninle ya.
Ben istiyorum da olmuyor.
Ben seninle şu an oynamak istemiyorum ya. Biz burada eğlenceli bir video çekmeye çalışıyoruz.
Ben de bardak alıyorum.
Oynayalım mı oynamayalım mı?
Oynayalım bak.
O zaman biraz düzgün davran. Değil mi arkadaşlar? Atıyorum ben.
At bak.
Ben yaparken sen atıyordun. Aa o girecekti. Alırım 200 lirayı oradan.
Hayır.
Hadi çabuk.
Girmeyelim.
Sen zırlıyorsun.
<laughs> Ya.
Kaç kişi seyrediyor? Bir bak da gel bana. Dokunma. Yukarıya bak.
Baba çok uzak görünüyor.
Yukarıya bak.
Ana baba bize Ali Ay geldi.
Ali mi geldi? Aa, Emmalı.
Dur dur dur. 47 almış.
He? 47 mi olmuş?
Evet.
İyi hadi çabuk topla.
Ve bir kişi de abone olmuş.
Hadi bakalım. Hop.
Ya baba ya.
Benim beyaz toplardan hiç getirmedin.
Dua et bana da atayım bir kere.
Allah'ım kızım hiç atamazsın.
Ya baba.
Benim param eksilmesin. Kurban olduğum ya.
Allah'ım inşallah baba. Hiçbir şey.
<laughs> <laughs>
Ya ben atamıyorum.
100 lira daha kurtardım Elif. <laughs> Elif. O neydi böyle? <laughs> Hoşuna gidiyor. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. At oradan. Oha! Vay! Bu sefer girdi de değilim ha Elif seninki. <laughs> Aslanım. Yok. Kaldı 400 lira. Ağlayacak ha. Bak dur bakayım. Orada emmi sana dua eder kız. Olmaz mı? 58 kişi olmuş Elif. Elif 58 kişi olmuş. Hadi hadi. Sen durma, atmaya devam et. Ben topluyorum. <laughs> Evet. Diğer bardağı kaldırayım mı? Şu surata bakar mısınız ya? Bıcık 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 bıcık. <laughs> Hop. Vay gidiyordu. Bıcık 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 bıcık.
Top bitmiş. <laughs> İyi kurban olurum. Beyza kız.
Kadar benim meslek.
Arkadaşlar bu atamıyor bu arkadaş. Ben buna ne yapayım? Bak şöyle yapalım Elif gel. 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 Ağlama gel. Gel ağlama ya. Ağlama gel kızım. Gel. Şşş. İyi bir performans gösterdiğin için sana 100 lira vereyim. Gel. Gel kız. Vereceğim kızım. Vallahi vereceğim ha. Az mı? Az geldiyse oyuna devam edelim. Hadi gel. Gel. Şuraya gel ama ya. İnsanlar bizi seyrediyor. <laughs> Şuraya bak şuraya. Kaybettiği için ağlıyor. <laughs> Hadi bay bay de. Bay bay de. Bay bay de. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Ya ben bu sosyal bir şey düzenlerim yani. Başaramadı. Başaramamanın ne olduğunu gördü. Bundan sonra başarmak için elinden geleni yapacak arkadaşlar. Bay bay yap.
Bay bay.
İyi günler. Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz. Yakından söyle. Gel şuraya yakından söyle. Yaklaş. Yaklaş.
<laughs>
Yaklaş.
Olmaz ki.
Ne olmaz?
Şuna basacaksın.